Kurnazca yenileyeceğim tılsımlı bir sözü ve öte yerin güneşleri bir sürü. Tutuşturacak kör gökleri ve korkunç ve adil hayaletleri. Yürüyecekler yarık toprakta bir öğle vakti. Benim mülküm olan yıldız gökyüzünde elenmemiş toz şimdi. Bilgeleştim ilkel düşlerimle, doğacak yine parçalanmış yıllar, unutulmaz büyülerimle. Fısıldadığında kehanetler az ve öz, tüm görkemiyle yükselecek sarayım. Köşklerim serpilecek yine, yine alacağım kadim akşamların gül kurusu alacasında. Dudaklarımın dokunduğu dudakları. Tılsımlı sözler mırıldanacağım. Dünya kaçıp gidecek. Daha garip bir dünya, daha garip bir deniz, perilerin yaşadığı, kabarıp şişecek ıssızlığın böğründe. Sönmüş yıldızların tapınaklarında çapraz doğacak safran renkli bir şafak. Gorgon ve tanrıça, cin ve pan. Cennet çiçekleriyle kaplı bahçede yürüyecekler ve devler savaşacak gürleyen gökler gibi. Vakur basalt dağlar misali tırmanacak pırıltılı gökyüzüne. Kara senemleri iblislerin bakacaklar güneşe dik dik ve cehennem döşeyecek en derin mahzenimi. Hayalet ve iblis ve büyücü hizmet edecekler bana vaktim doluncaya dek. Sonra yeni bir büyücünün kristal küresinde kırılgan bir gölge olacağım artık. Ne yazık.